Şu an bir dakika.
Dan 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 dan.
Yani oldu.
Birisi olan Nico Nico, bu yazın en popüler ve en iyi üç animesini
Aa, oha lan, altı tane şey varmış.
Ne oldu?
Aa hayır, altıdan da fazla olması gerekiyor o zaman. Yo, ha tamam. Ee...
Deniz konuşacaksın mı?
Ne?
Ekrana bakıyorum dedim. Baktım amına koyayım.
<laughs>
Ha, şeyi görüyor mu diyecektim, görüyorum.
Ekranımı görüyor musun? Evet. E bu kadar. Çok komiyim ya.
Görüyorum.
Bana da öyle şu an ya. Sen niye o kadar komiksin ya? Kendine bir şeyler yapsana.
Dur, nerede o ses efekti? Herkesin güldüğü şey nerede ya? <laughs> Bu ne lan? Niye poker face bu?
Sen niye geçen seferde bu ne lan deyip tıklayıp niye poker face dedin?
Demek ki beynim tutmuyor kardeşim bunlar.
Prim yapıyor ya. Zerstörer bin dokuz yüz otuz dört Klasse. Zerstörer nerede abi?
Başlatıyorum.
Aa. Neyse.
Diyorsanız orada Rambo diye bir tane oyuncu var.
Başlat.
Onun da kendine özel has bir destesi var. Elit Barbarlı, Cellatlı bir deste. Şu anda da kendisi on beşinci sırada.
Merhabalar.
Destesi de bu şekilde. Tek bir tane evrimle oynuyor. Ben sıralamaya baktım. Yani herkeste iki evrim var. Tek bir tane kullanan hiç görmedim. Ve dondurmalı sarmaşıklı bir deste. Benim de sevdiğim kartlar var.
Bu videoyu izliyoruz ki. İlgimi çeken bir şey var mı?
Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün İspanya hezimeti sonrasında sizlere güzel bir kupa videosu izletmek istiyorum. Bir nebze de iyi gelir umarım. Yani en azından kafa kafaya gidebileceğimiz bir maç, en kötü bir iki tane yeriz diye düşünürken yaşadığımız senaryo, neyse bizim bunlarla alakamız yok aslında.
Vahşetle.
Şimdi kupa kasmaya başlayalım.
Evet, videoya ani bir giriş oldu, farkındayım. Riley'e gelince kaydı bir anda açmak istedim. Normalde video çekmek aklımda yoktu. Öyle rastgele bir kupa kasıyordum kendi kendime. Deste denemesi yapıyordum. Bir önceki videoda söylemiştim bir köprü spam destesi yok hala metada diye.
Heh. Allah.
Dedim kendim bir şeyler yapmayı deneyeyim. Yıldırım ekledim, çıkarttım. Haydut ekledim. Sonra en sonunda bu şekilde bir karar kıldım. Yıldırım yerine e, Goblin makinesi aldım.
Yoğurt.
İş yapıyor da gibi. Ama deneme yaparken de Riley gelmeseydi iyiydi. Aramızda ne zaman bir maç olsa böyle çekişmeli geçiyor.
Hı.
Sağlam bir maç oluyor. Yensem de yenilsem de bayağı kaliteli maçlar çıkıyor. Bu yüzden de hemen kaydı açmak istedim. Bu da gereksiz bir info. Zaten dün de denk gelmişti. Dün yenmiştik bakalım. Dün bir de antiydik bayağı. Burada, burada bilmiyorum. Yine anti olabilir miyiz? Belki. Büyüler birazcık yetersiz bizim ama adam da havan oynuyor. Sol tarafa iyi vurmuşuz. Deste aslında kafama yattı gibi şu anda ama boss haydut'u birazcık maliyetli buluyorum. Hani beş iksir olsaydı tamam diyeceğim ama eyvah eyvah. Tamam, şöyle ona bir boss haydut bıraksam ya cellat atsam diyeceğim. Tersten minyon sürüsü falan atarsa eyvah eyvah. E, şu an ona da iksirim yok ki. Kafama tüküreyim. Bu hiç beklediğim gibi olmadı. Niye böyle oldu? Şimdi cellatı şuradan atsam. Önce ona, sonra sürüye vur, vur artık.
Hmm.
Tamam. Fena değil. Şöyle baskı yapalım. Soldan sağdan hasar aldık. Bir de buna kule verirsek işimiz sıkıntı. Tamam, neyse, gerek yok buna. Top arabası çok işlevsel ya. Baksana cellatı kesti. Acaba boss haydut yerine bu desteğe de top arabası eklenir mi? Ya top arabası ya da keşi düşünüyorum ama iş yapar mı bu desteğe bilmiyorum. Keşi biraz daha desteği defansif hale getirebilir. Goblin makinesini güzel kullanmak lazım burada da nereden atacağım? Sağdan gelebilir, soldan da gelebilir. Ben şöyle sağdan atayım diyecektim. Tamam, cellatı burada mecbur.
Hmm, bu ne lan?
Seni bir kere daha geriye çağıracağım. E, roketle destekle orayı. Tamam. Şöyle bir de hayal et. Çok güzel cellata vuruyor. Aha, top arabası da çıktı orada. Şimdi bir atak yapabilirim. Minyon sürüsü elindedir. Aynen, güzel. Koç binci oğlum. Aha. Lan yakaladık mı diyeceğim de abi çok hızlı eridiler.
Çok hızlı eridi.
Ne oldu bir an, herkesin canı fulldü. Hiçbir şey kalmadı. Şu an havan yersek eyvah. Aman abi yakaladı mı? Yakaladı ya. Of, çok vuruyor bir de.
Dehşet.
Tamam, daha vurma. Cellat'ta top arabası da abi çok sıkıntı. Tamam, sakın bir tane daha vurma. İyi, güzel. Bir tane daha tona ölsün o. At lan oğlum, atsana lan. Abi her şey kötü gidiyor. Tamam.
Adam yakaladı diyenlere gelsin.
Uf, güzel attı da tam zamanda attık kartopunu.
Şimdi burada güzel bir atak çıkartabiliriz belki. Cellat'ı destekleyelim de. Ölmedi de ölmekten beter oldu.
Ne?
Şöyle boss haydut. Kitlen top arabasına adamsın. Oğlum çok bekledin lan. Aha kuleye vuruyoruz. Şöyle bir de koç binci. Tamam güzel.
La iskeletler alacak la.
Ulan. Aman aman dondursa bitmiştik var ya. Tamam dört yüz seksen yedi. Hala hayattayız. Çıkmadık candan ümit kesilmezmiş.
<laughs>
Tamam şöyle soldan gidelim. At oraya çeteni. Atsana lan, neyi bekliyorsun ya abi.
Adam.
Oha ya, nasıl savunuyorsun onu?
Adam o iyi oynadığı için.
Aha.
Ha, yok.
Vurun lan. Oğlum çok güzel vurduk. üç yüz elli dört hasarda öndeyiz.
Oha, lan canı düşürmüş.
Dikkat.
Nasıl yaptı lan onu?
Tamam. Şey gelecek ya, fıçı gelecek. Eyvah, o kadar da değil. Tamam bir kartopu. Evet bunu korumalarla tutacağım. İnşallah dondurmaz. Vuracaktık az kalsın. Bir yandan da korkuyorum. Dondursa maç bitecek de. Dondurmadı. Tamam şöyle. Havan kuleye kilitlenmesin. Dikkat. Şöyle uzaktan atalım biraz. Tamam koç bincim elimde. Fıçı gelebilir çünkü. Geliyor. Abi şöyle bir kartopu. Çok güzel bir kartopu. Eyvah dondurdu. Aman hocam. on saniye kaldı. Bitir artık. Kuleye de attım şunu. Oha.
Onu kuleye atmaya değil miydi?
Tamam güzel.
Yok, tamam.
Bitti galiba. Kazandık.
Oha, kazandı.
Of ne kadar riskli bir maçtı. Çok güzel kazandık ve bayağı kupa alacağız. Bizden kupası bayağı yüksekti. iki bin dört yüz kupadan geldik. kırk bir kupa aldık. Hem de şöyle bir maç hem de Riley'den.
Oha.
Çok iyi. Evet rakibimizi bulduk. Mario geldi. Kendisi Kıvılcım oyuncusu. İtalyan bir rakip. Hadi bakalım. En son köprü spam oynuyorduk. Bu desteğe geçtim. Köprü spamda pek fazla iyi gitmedi maçlarımız.
Bu flama ne ya bu arada?
Ya desteği tam oturtamadım. Zaten tam meta destesi değildi. Çok fazla anti eşleşmesi var. Ben de böyle bir deste buldum dedim bunu deneyeyim. Şu anlık da güzel gidiyoruz. Şimdi adam Kıvılcım oynuyor. Bizde bir çarpma var. Güzel bir şey bu. Bir de sarmaşık var. Bu iki kartı güzel kullanırsam Kıvılcım'a e, dar edebilirim oyunu. Herhalde. Tabii onda da muhtemelen sarmaşık vardır da. Bakalım. Şimdi Goblin makinesinin roketini Kıvılcım'a değdirmesi lazım. Şöyle bir sarmaşık. Tertemiz. Tamam bir tane daha roket. Hatta iki tane daha atman lazım. Lan onu niye Kıvılcım atmadın?
Aa, nasıl attı lan?
Eyvah o da kuleye vuracak. Tamam birazcık hasar alalım, o sıkıntı değil de. Şöyle Kıvılcım alalım oradan. Tertemiz. Kara Prens. Ay senin cadına. Ulan son anda geldi vurdu, domuza vurdurduk. Eyvah o da görmedi. Oğlum maç güzel gitsin dedikçe niye satmaya çalışıyorsunuz benim kartlar?
Eyvah.
Ne oluyor? Bir cadıya mal olduk ya. Affedersiniz ama.
Ya cadı olmasa belki de kuleyi alırdık biliyor musunuz? Çok fazla engelledi. Tamam. Aslında şöyle anlarda dondurabilirim bu arada derken çok kötü attı.
Ona ne gerek var lan?
Hadi prens. Lan iksirim var mıydı? Hemen bir de bir sarmaşık atalım.
Oy on altı.
Şarjlanacaksın değil mi?
Yok.
Hadi. Ah be, şarjlanmadı. Tamam, gerek yok o kadar da. Çünkü elinde kart da yok şu anda. Bir tane vuracak garanti de. Çarpmayı kullansam mı? Şöyle atalım. Ama yine de vuracak mı? Oha be hayvan.
Oha. Çok ya, bu çok güçlü bence.
Ne yapan be hayvan? Nasıl vurdun oraya? Neyse. Şöyle fırınla başlayalım.
<sighs>
Şimdi fırını korumayacağım. Orada tek başına onu birazcık yem edeceğim gibi. Arkasından atalım. Gerçi önüne geçebilir de bizimki. Burada bizim sarmış çok önemli. Sarmışı güzel atarsak maçı kazanabiliriz. Şöyle atalım hemen. Bir de şöyle çarpmayı lan ittiremedim. Abi telefon şarjda ya. İttiremedim. Sizde böyle şeyler oluyor mu? iPhone kullanan varsa. Telefon şarjda oynarken şunu kartları ittiremiyorum. Koyduğum yerde kalıyor. Bu da gereksiz bir bilgi. Şöyle soldan prens atalım. <laughs> Adam sağ tarafı, pardon sol tarafı savunmak için o kadar ter döktü ki, ki hala savunamadı. Sağdan gidiyoruz. Tamam, bu atakta alır mıyız? Şöyle bir milyonlar. Yalnız o milyonlar bayağı güzel oldu rakip için. Eyvah eyvah. Bir sarmaşık atalım. Lan o da attı. Cadı, cadı ölsene cadı. Cadı kadar başına taş düşsün. Nasıl bir kartsın ya? O kare prens. Hayır olmaz. Lan kuleye vuruyor. Eyvah eyvah. Abi çok vurdun.
Aha.
Ne yapıyorsun? Tamam. Senin atacağın roketi. Lan üç tane havadan kart var. Nasıl ıskalarsın onları? Eyvah.
Hı?
Tamam, bir tanesi yüz on vuruyor. Çarpması da var. Abi şu maçı sattık mı cidden? Şöyle son bir çırpınış yapalım.
Dehşet satış.
Hadi oğlum. Mini Pekka. Tamam, cadını at artık. Atmadın cadını. Çarpma. Aa yetiyor. Aa kazandık.
Oha.
Nasıl yetiyor? Kaç vuruyordu ki onlar? Bilmiyorum da. yirmi iki kupa. Şu ecele yirmi iki kupa. Eh. Evet, rakibi bulduk. Sasuke. Alman bir oyuncu. O da e, şu aşçı kulesini kullanıyor. Böyle golem, dev goblin desteğini falan çok seviyor. Çok kullanıyor. Yine öyle bir tarz desteği olabilir. Birazcık toksik bir oyuncu. Kaybettiğinde e, yediremiyor herhalde. Ya kazandığında sıkıntı yok da kaybettiğinde emojiyi basıyor. Zaten maç içinde tekrar görürüz bunu.
Ne oldu lan?
Eğer yenersek. Şöyle bir makine bırakalım.
Buğra.
Nasıl oldu?
Golem de böyle desteleri
Ha?
Deniz düştü.
Ha, okey.
nasıl giriyor biliyor musunuz? Galiba Dev Goblin nerf yedi ya. İnsanlar Dev Goblin'i kullan